Herkese merhaba. Herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün infaz düzenlemesiyle ilgili nelerin olduğunu, nasıl çalışmaların olduğunu ve 12 yargı paketinden önce ve 12 yargı paketinde nelerin olacağını dile getirmek istiyoruz arkadaşlar. Pek çok kişi infaz düzenlemesinin sil baştan yapılmasını söylüyor. Şu an maalesef ve maalesef diyoruz. İnfaz savcıları, infaz hakimleri bile pek çok bölgede yani yanlış bilgilere sahip olduğunu, yanlış hesaplamaların olduğunu, bazı cezaevinden çıkması gerekirken hala cezaevinden çıkamadıklarını ve pek çok konuda da arkadaşlar mağduriyetlerin yaşandığını sizler de biliyorsunuz. Ve katıl butonundan kişi geliyor. Sizler de katıl butonuna dahil ediyoruz arkadaşlar. Lütfen bizlere ulaşmak için katıl butonuna dahil olursanız seviniriz. Ayrıca Instagram hesabımız Kahraman İlker YT'den de bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi sil baştan bir infaz düzenlemesinin olması gerektiğini tüm artık hukukçular söylüyor. Çünkü baktığımız zaman insanların müddetnamelerinde infaz hakimlerin neye göre karar vereceği pek çok konuda belli olmuyor. Şimdi baktığımız zaman 2020 yılının öncesindeki suçlarla ilgili 3+3 gibi bir infaz düzenlemesi, kafalar burada karışıyor. Ondan sonra 2021 yılının ve önceki suçlarla ilgili bir infaz paketi gelmişti. Ve şu an 31 Temmuz 2023 yılı öncesi suçlarla ilgili bir takım bir infaz düzenlemeleri var. Baktığımız zaman geçmişi dönüp 4 çeşit bir infaz düzenlemesinin uygulandığını görebiliyoruz. Ama nedense 2020'de uygulanan infaz düzenlemesi 2021 ve 2023'tekiler pek çok insanın işine yararken, eski düzenlemeler olurken 1/2 gibi bunlardan faydalanırken maalesef 31 Temmuz'dan bir gün sonra bile kaybeden bazı kişiler var ve hatta ve hatta 2024 ve 2025 yılında pek çok infaz düzenlemesinden faydalanamayan kişiler var ve hatta ve hatta eski suçları olmasına rağmen bazı suçlar ayrımı olduğu için yine faydalanamayanlar var. Cerrahi işlemi olduğu zaman faydalanamayanlar var ve pek çok orada hala ve hala mağdur olanlar var. Şimdi disiplin affı işleyip 2023'ten önce olan, yine baktığımız zaman denetim ihlalleri olanlar faydalanırken bazı arkadaşlar durumlarda bazı arkadaşlara yani faydalanamıyor. Şimdi Pınar arkadaşımız yazmış, bu adam yorumlara cevap vermiyor ki. Önce benim anlattığımı dinlerseniz ondan sonra sizlerin sorularınız olursa cevap verebilirim. Veyahut da sizin sorularınıza cevap veren kişilere gidip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar net. Biz her zaman yıllardır bunu yapıyoruz. Önce ben konuyu anlatıyorum. Benim anlattıklarım dışında soru soran olursa o soruları cevaplıyorum.
Ben anlatıyorum, disiplin affı yok diyorum. Adam 5 dakika sonra veyahut da 1 dakika sonra disiplin affı var mı diye soruyor. Veyahut da videom bittikten sonra, yayınladıktan sonra videomu zaten 5 dakika izlediğiniz takdirde bütün sorularınıza cevap var. Ama daha videonun birinci dakikasında anlattığım soruyu sen videoların yorumlar bölümünde işte o soruyu sorarsan ben cevap verme gereği duymuyorum. Çünkü sen benim videomu baştan sona kadar izlediğin zaman o zaman bütün sorularına cevap bulmuş olacaksın zaten. Ama bizim insanlarımız her zaman maalesef ve her zaman hazır alıştıkları için böyle oluyor. Ve ben bildiklerimi hiçbir zaman şaşmıyorum ve bildiğim yönde de ilerlemeye devam ediyorum. Herkes beni izlemek zorunda değil. Herkes beni sevmek zorunda değil. Burası benim kanalım arkadaşlar. İstediğim gibi yorum yaparım. Yarın mesela af videosu yapmayacağım. 2025 ile ilgili sohbet yapacağım. 2026 ile ilgili beklentilerimi dile getiren video yapacağım. Ama bazı insanlar günde 20 tane kişiyi izleyip kafası allak bullak olup sonra sorular soruyorlar. Veyahut da orası A diyor, bu taraf B diyor, o taraf C diyor. Kime inanacağını şaşırıyor ve insanların psikolojisi bozuluyor. Biz sadece doğru olan, net olan şeyleri anlattık şimdiye kadar. Her zaman tarih verdik. Her zaman ne olacaksa onu söyledik. Mükerrer suçları biliyorsunuz. O kadar üzerine durup da yaptık. Ve ne dedik? 31 Temmuz infaz düzenlemesi ilk çıkacak paketten beraber kalkacak dedik. Bunların hepsini söyledik. Şu tarihte 11. yargı paketi gelecek dedik. 10. yargı paketini söyledik. 9. yargı paketini hep tarihleri verdik. Ne zaman tarihlerin başlayacağını aylar öncesinden söyledik. Evet arkadaşlar. Yorumlar bölümüne bugün cevap vermeyeceğim. Sizin yorumlarınıza cevap vermeyeceğim. İsteyen çıkabilir, hiç sıkıntı yok. Yarın da yeni yılla ilgili video yapacağım. Yeni yıldaki diğer yeni yılda beklentilerimizle ilgili videolarımızı yapacağız. Anlattıklarımızı maalesef işte birkaç kişi üzerinden böyle konular yapıyor. Sil baştan infaz düzenlemesi olması gerekiyor. Çünkü o kadar eksiklikler, o kadar yanlışlıklar var ki infaz düzenlemesinde. Pek çok kişi arkadaşlar maalesef infaz hakimleri dahil buna yanlış hesaplamalar yapabiliyorlar. Yanlış olabilir ve avukatların maalesef %90'ı infaz düzenlemesini şu an bilmiyor. Bunu net olarak da sizlere söyleyebilirim. Önceden 10 üzeri yıl alanların onda bir kapalı ceza evinde yatma şartı vardı. Ama maalesef şu an o yasada var ama hükümsüz olmuş oluyor. Neden? 3 yıl açığa erken geçmiş oluyordu. Bunlar var. KHK'larla ilgili diğer 12. yargı paketinde dile gelecektir arkadaşlar. Terörlerle ilgili bir infaz düzenlemesi 12.
olacak. Bu KHK mağdurlarını da kapsayacak bir infaz düzenlemesi olacaktır. KHK'larla ilgili videomda her zaman dile getirdim ve dile getirmeye devam ediyorum. Şartlı tahliyesi yakanların aynı KHK mağdurları gibi %100 arkadaşlar değişmesi gerekiyor. Nasıl mükerrer suçlarda kalkacak kalkacak, ilk yasada kalkacak demiştik. Şartlı tahliyesi yakanlar da arkadaşlar ilk infaz düzenlemesinde kalkacaktır arkadaşlar. Sabahattin abi telefondan açmıyorum çünkü çok yoğun ve açtığım zaman telefon çekmiyor. Şu an bulunduğum o odadan dışında telefonum çekmiyor ve internette çekmiyor. Seni yarın ve öbür gün müsait olduğum zaman arayacağım abi. Her canlı yayında zaten yazıyorsun. Ben senin sorularına cevap veriyorum. Bilgin olsun. Disiplin affı arkadaşlar bekleyenler. Bakın yine söylüyorum. Onlar kademeli olarak disiplin afları, denetimleri gelecek. Ama şu an için 31 Temmuz 2023'ten önceki suçların olan disiplin ve denetim ihlalleri ilgili o cezayı çektikten sonra bu infaz düzenlemesinden faydalandırma yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, internetim çekmiyor arkadaşlar. Zordan internetten buraya geldik. Maalesef hala deprem bölgesinde o kadar binalar yapılmasına rağmen altyapı sıfır. Kendi telefonumuzun interneti çekmiyor. Zaten ev telefonun internetinin parasını veriyoruz. Ama buna rağmen ev interneti çekmiyor. Bunu her zaman söylüyoruz. Bazı arkadaşlar çekiyor diyor. Gelin arkadaşlar şahitseniz gelin misafirim onun çekip çekmediğini görürsünüz. İnternet çekip çekmemesiyle ilgili niye yalan söyleyeceğim ben bunu da bilmiyorum zaten. Bu arada dilekçeye gerekli kişilere, pek çok kişilere dilekçeler yazıp gönderdik. Pek çok kişilere ne yapmaları gerektiğini dile getirdik. Maalesef 31 Temmuz 2023'ten sonra bunların çoğundan faydalanamıyorsunuz. Hani olur, infaz düzenlemesi eskisi olduğu için onu müddetnamenizi 1/2 olaraktan o yasa ona işler, cezada indirim olur. Ama 3 yıllık denetimden maalesef faydalanamıyorsunuz. 158. Uzlaşma paketine gelince arkadaşlar şu an için uzlaşma ile ilgili herhangi bir olay yok veyahut da söz konusu yok. Sadece 158. maddeyi ağır cezadan Asliye Ceza Mahkemesi'ne çevirdiler. O da ileri zamanda da bazı şeyler olacakla ilgili bir ipucu olarak görebilirsiniz. Çek ve senetlerle ilgili olaya gelince maalesef şu an için çek ve senetlerle ilgili de herhangi bir ilerleme veyahut da herhangi bir olay yok arkadaşlar. İlerleyen düzenlemelerde olacaktır eminim. Çünkü neden? Yıllar öncesinde yapılan bir düzenleme gibi yine çek ve senetlere bir düzenleme yapılacağını söyleyebilirim. Ve en çok gıcık aldığım ehliyet affı ile ilgili ve ehliyet affı bekleyen insanlara her zaman sitem ediyorum. Maalesef bu insanlar o kadar aileyi geçindirirken taksi şoförleri, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, tır şoförleri hepsi ehliyet affı beklerken ölümlü trafik kazaları hariç maalesef hiçbir kimse sesini duyuramıyor.
Ve sesini duyurmada gereği duymuyor. Zaten tüm mahkum ve mahkum ailelerinde birlik beraberlik olmadığını ve maalesef deprem bölgesinde ne oldu arkadaşlar? Toplandılar ve infaz paketinde böyle bir yasanın olmamasını gerektiğini söyleyecek şekilde kalabalık bir birlik ve beraberlik içinde oldular ve depremle ilgili af bekleyen kişileri paketten çıkarabildiler. Şimdi burada birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu görmüşsünüz arkadaşlar. Yine söylüyorum, 31 Temmuz 2023 yılı öncesi denetim veyahut da disiplin afları, yani disiplin cezalarınız varsa bunlardan faydalanırsınız. Disiplin cezanızı çektikten sonra diğer Covid yasasındaki izinlere gidebilirsiniz. Cerrahi işlemi olduğu zaman da maalesef 31 Temmuz 2023'ten sonra bir ay bile veyahut da bir günlük veyahut da suçunuz dahi olsa maalesef arkadaşlar bu kişiler için 3 yıllık denetimli serbestlik hakkı yok, 1 yıllık var. Bu da işte adaletsizliğin bir parçası olduğunu yine dile getiriyor. Biz 31 Temmuz'u kaldırdık. Başka bir infaz düzenlemesiyle ne demiştik? Yine bir haksızlıkların olacağını dile getirmiştik ve maalesef yine böyle haksızlıklarla baş başayız arkadaşlar. Arkadaşlar katıl butonunda olanlar Instagram hesabım Kahraman İlker YT'den bana üst üste yazın. Çünkü yüzlerce binlerce kişi bana yazı yazıyorlar. Ardı ardına yazarsanız veyahut da 2-3 saatte bir yazarsanız en üst taraftan çıkarsınız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, disiplin affı bekleyenlerle ilgili müjdeleri verdik. Yine söylüyorum, denetim ihlallerle ilgili yine müjdeleri veriyoruz. Bu 12. yargı paketi gelmeden yaklaşık arkadaşlar toplam size diyorum 100 bin kişi yakın ve 50 bin kişinin içinde, yani 12. yargı paketi ne zaman gelecek? 6. ayda 12. yargı paketinin gelmesi bekleniyor. Yani meclis tatile girmeden önce 12. yargı paketini verip tatile girecekler. Şimdiden sizlere tarihi vermiş oldum. Haziran ayında arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. 12. yargı paketi Haziran ayında gündeme gelecek. Şimdiden 6 ay önceden sizlere dile getirelim. Tabi bu tarih gelmeden önce 100 bin kişiye yakın ara ara torba yasalarla ve düzenlemelerle arkadaşlar pek çok kişi cezaevinden çıkacak. Çünkü gerçekten haksızlıklar var. Adamın aldığı ceza yatarı diyelim 2 sene ama adam 7 sene 6 sene suçu olan insan dışarıda gezerken 2 sene 3 sene ceza alan adam dışarıda maalesef gezemiyor. Burada bir haksızlıklar var. Kapsam dışı olan suçlar arkadaşlar, yani kendi alt soyundan birinci derece yakın olanlardan ilgili cinayetler, cinsel istismar, ondan sonra denetim ihlalleri şu an yok, disiplin afları şu an yok.
Pek çok konuyu yani Covid'e göre biraz ayırmışlar arkadaşlar. Örgütlü suçlar, terör suçları bunlar 11. yargı paketinin kapsam dışında arkadaşlar. 12. yargı paketinde KHK'larla ilgili güzel durumlar alabilirsiniz zaten. Ama şu an hükümet KHK'larla ilgili herhangi bir şey vermek istemiyor ama terör örgütüne verdiği için KHK'lar da terör örgütü listesine girdiğinden dolayı onlara da verecekler arkadaşlar. Şuna bakın, disiplinden ceza almışsa dediğim gibi 31 Temmuz 2023'ten sonrası maalesef bunlar arkadaşlar kapsam dışı kalıyor. O 3 yıllık denetim gidiyor. Yine söylüyorum, 31 Temmuz 2023'ten sonra olan disiplin afları, cezalar, denetim ihlalleri, şartlı tahliyesi yakanlar, hangi suç olursa olsun. Bakın hangi suç olursa olsun. Basit suçtan en ağır suçadır. 31 Temmuz 2023 tarihinden itibaren işlenen hiçbir suça düzenleme yok arkadaşlar. Bu 11. yargı paketinden faydalanamıyorsunuz. Bir günde disiplin cezası alsanız, bir günde firar etmiş olsanız, denetiminiz bir gün kadar yapmış olsanız 31 Temmuz 2023'ten sonra olduğu için müddetnamenizde 31 Temmuz 2023'ten sonraki olan suçlara hiçbir şekilde bu infaz paketinden faydalanamıyorsunuz. İstiyorsanız 10 tane dosyanız olsun, 2023'ten önce hepsinden faydalanırsınız. Ama bir tane dosyanız 31 Temmuz 2023'ten sonra olduğu için ve bu da cerrahi içtima, yani dosyalar toplandığı için bundan faydalanamazsınız. Denetimli serbestliğiniz 3 yıl değil 1 yıl arkadaşlar. Bakın net ve açık bir şekilde anlattım. Yarın arkadaşlar yine yayın yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ama o yayında arkadaşlar infazla ilgili, yasayla ilgili bir şey soracaksanız canlı yayınımızı izlemenize gerek yok. Çünkü yarın yeni yıla girmekle ilgili video yapacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Zaten açıklama bölümünde yazarım. Sorduğunuz zaman o konulara hiç girmeyeceğim. 2025'in bizden neler aldığını, hangi haksızlıkların olduğunu dile getireceğiz. 2026'da arkadaşlar neler beklediğimizi, hangi düzenlemeler olacağıyla ilgili kısaca anlatır geçerim. Sohbet tarzında yapmaya çalışacağım. Onun dışında mesela ne sorarsanız sorun cevap vermeye çalışacağım. Sohbet tarzında yapacağız. Katılmak isteyen olursa canlı yayına katılabiliriz veya TikTok'ta da canlı yayın yapabiliriz. Ona göre durumu değerlendireceğiz. İnternetimiz çekerse el verirse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. Bakın 2020 yılında infaz düzenlemesi oldu. 2021'de oldu. 2023'te oldu. 2025'teki suçlar oldu ama 2023'ü dahil ettiler. Ve 12. yargı paketinde önce pek çok yani düzenlemeler olacaktır. Sabredin. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Gün doğmadan neler doğar. Yani umutsuz yaşamayın. Şans verdiğiniz insanlara ikinci şansı verin. Üçüncü şansı vermeyin. Bu infaz düzenlemesinden faydalanıp eve gelen, dediğim gibi çıkıyor. Siz de bu insanlara kucak açın, sahip çıkın. Ama onun dışında aynı yani şeyle devam ediyorsa, size sahip, çocuklara sahip çıkmıyorsa o insan için üzülmeyin ve zerre kadar da bir beklentiniz olmasın. Allah herkesin kalbi.